Selamlar. Bugün sizlere FiveM'de Cinegraphic nasıl kurulur onu göstereceğim. İlk olarak aşağıdaki açıklama adresinden Discord'a katılın. Discord'a katıldıktan sonra aşağıda önce chat odasından gidirsiniz muhtemelen. Buradan aşağı inin. İndikten sonra da Cinegraphic diye bir oda olacak. Buraya tıklayın ve burada indirme linki olacak. İndirme linkine tıklayıp masaüstünüze Cinegraphic adlı dosyayı indirin. FiveM'e sağ tık yapın, dosya konumunu aç deyin. Fivem Application Data'ya girin, Citizen'e girin. Burada bekleyin, indirdiğiniz dosyayı açın, Citizen'e gelin. Ondan sonra buradaki iki dosyayı bunun içine atın. Hedefteki dosyaları değiştir deyin. Kurulumumuz tamamlandı. Ekstra olarak Reshade kurulumu da var. Bu Reshade de oyuna daha da güzellik katıyor. Onu da şöyle yapabilirsiniz. Benim Reshade nasıl kurulur diye bir videom var. Oradan da Reshade'in nasıl kurulacağınızı görebilirsiniz. Ben şimdi size oyundaki görüntüleri göstereyim.
This is the future. Evolution. This is the future. Evolution.